Herkese merhabalar. Kanalımda hoş bulduk. Yeni bir video ile yeniden sizlerleyiz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup videolarımı like edip destek olursanız çok sevinirim. Ebru Şahin ve eşi Cedi Osman'dan yepyeni düğün görüntüler geldi. Ben de anında sizlerle paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Yepyeni videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.